Size merhaba arkadaşlar. Tek attı.
Ya.
Tek attı. Imposter. Tek.
Kaç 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 kaç. Kim var imposter başka? Ha?
Bilmiyoruz.
Neredesin neredesin? Emoji mi verdin?
Hayır, ben vermedim. Bizimkilerden verdim. Şu an buradan biri yok.
Biri pembeli değil mi imposterlarda?
Hayır, biri siyah.
Aga be. Öbürküsü?
Ha, ben de takım arkadaş. Ha, biri griymiş.
Benim kovalıyor şu. Ay.
<laughs> Tam karşına çıkandı bu arada.
Evet.
Evet, çok güzel. Kime vereceğimi çok iyi biliyorum. Ve işte o düşmanıma. Mavi rengimi çalana.
Evet. Siyahlı bak çok görürüz.
<laughs> Diğeri de biri siyahlı, biri de gri. Haberin olsun. Oo, pembeli de verdi. Pembeli de mi? Katil.
Herhalde pembe de siyah arkadaşı.
Niye katilsin lan? Abim katil arkadaşlar. Abimi takip etmek istiyorum.
Sen şekil değiştirebiliyor musun değil mi?
Evet, ben onların ana kahramanlarıyım.
Yok, herkes değiştirebiliyor. Üçünüz de değiştirebiliyorsunuz.
Ben ana kahramanım.
Sen sarılı mıydın?
Mavili.
Mavi. Sen bok mavilisin. Sen daha demin rengini değiştirdin değil mi içeri girip? Gördüm, kameralardayım IQ. Kimi kestin lan?
Ha?
Kesti bir de hemen report attılar.
<laughs> IQ'muz çok güzel.
Oğlum ne ara verdiniz? Kim verecekti? Kimi kimi? Ben griye verdim aga.
Maviliye verdim aga. Seni keserim, verme.
Ana. Maviyi unuttum valla. Oğlum herkes ayrı bir kişiye vermiş.
Sana vermişler bu arada.
Çiçekler. Ha ben mi gidiyorum? Ben niye gidiyorum?
Hay. Alayım mı lan acını?
Kim vermiş lan bana?
Petrol rengi bir şeydi ya.
Sen öldürsene şunları ya. Ben seni öldür. Öldür onu, öldür.
Hayvan.
Gir o şeye. Vent'e gir vent'e. Yes lan. Oha.
Victory! İlk turun sahibi biz.
Tam şeyde yeniden bekle.
Dedim.
Tamam. Bekle, girecek şimdi.
Girdi. İki kişiler.
Mavi çaldın mı yine Allah. Olsun olsun olsun, sorun yok, problem değil. Devam ederiz.
Bu sefer de bana veriyormuş ya.
İkimize birden versin.
Senin rengin ne?
Sarı.
Sen şey almayacak mısın? Mavi.
Salmadı ki adam.
Mavi var ya, öbür mavi.
Hayır ya. Başlat aga baş. Başla, bir şey olmaz, gelen gelir ya.
Tamam tamam tamam.
Ya. Hatırladın mı abi? Bir videoda hep 14 kişi başlamıştık.
Ha. Hadi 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 hadi. Bana geliyor.
Hadi artık.
Senin imposter geliyordu.
Bana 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 bana. Lütfen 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 lütfen. Yap onu be. Yap. Krema. Ne çıktı?
Imposter.
Şakası.
Sen gitten sana imposter çıktı. İnanmıyorum ben buna. Ya kovalama bak, bir impostersın. Aha imposter kill down var.
Hadi bakayım. Aynen kilden var.
Oğlum bak tamam, kimin imposter olduğunu bulduk. Aha şu adam. Aha bu adam beni öldürmeye çalıştı. Ne oldu lan eşek, gelsene kamerayla. Aha.
Mavili. Arkadaşlar ezan okuyoruz. Evet arkadaşlar, kapalı maviyi de gördük. Ona vermedi. Onları gösteremiyoruz.
Bir de kahverengili değil mi?
Onu bilmem ya. Ne bileyim ben ya.
Hoppala yavrum. Yat aşağı koçum. Birini öldü burada.
Katili görebilsem iyi.
Oğlum bir yürü git. Kapat, yüzüme kapatıyor bir de. Kameradan bakalım.
Abi. Şş, kameraya gitme.
Niye?
Kameraya gitme. Şu imposter. Bak. <laughs> Imposter.
Hangisi? Hangisi imposter? O kapalı mavi de imposter değil mi?
Dur be. Neydi onun adı?
O kapalı mavi ölmedi mi?
Petrol rengi gibi olan var dediydim ya ben. O yine imposter gelmiş. Ondan sonra şey More diye biri var. O da impostermış ama ölmüş zaten. Hayır More şey bak şuraya. Direkt.
Bu mu? Reportlayan.
Hayır. Ben sana göstereceğim. Adı More.
Tamam Morefe.
Biri de şey imposter. Zaten adında hayır yok.
Oğlum benim adım ne imposter lan? Hani bakayım imposter? Başka yok ki imposter. O benim IQ. Benim kılıma mı girdi?
Ay. <laughs>
Oğlum impostor benim.
Abim imposter çıkmış bana sarı.
Aha beni kovalıyor vallahi pembeli dediğim. Kaçtı eşek.
Imposter adı yazan imposter.
Ananı. Gözümün önünde kesti öbürküsü sarılı.
Şaka lan şaka kırayım.
Vallahi öbürküsü sarılı. Gözümün önünde kestiler. Gözümün önünde, gözümün önünde.
Hemen yazı yaz. Arkadaşlar yanlış görmüşüm. O değilmiş. Ah üstte adı senin neden imposter? Ben isim yazan yere bakmışım.
Vallahi abi adamlar impostor lan. Yes! At lan aşağı. Aa, sarılı sen mi impostersın? Oğlum adamlar yanı yan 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 öldürdüler beni bilmeden.
Sarılı bendim. Sarılı bendim. Ben öldüm ya. <laughs>
Yani sarılı o sarıdan değil. Öbür sarılı gibi olan. O zaman bu katil değilmiş ki çıkan.
Bakıyorum bakıyorum. Ha diğer impostor turuncu.
Nasıl?
Turuncu.
Yemin et.
Vallahi.
Mavi de olabilir mi? Daha değil mi? Vent'ten çıktı da.
Turuncu. Onun özelliği var. Turuncu kaç kaç turuncu.
Yürü yürü git lan. Yat aşağı bebeğim.
Kesiyor. Yok kesmiyormuş. Karşısına gelen kesecek.
Nerede o?
Şey geldi kafeterya. Aa mavili kesiyor. Kesti. Kamerada kesti.
Maviliği direkt veriyorum o zaman. Neydi adı?
Turuncu dedim. Patient.
Turunculu.
Patient. Direkt yaz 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 yaz. Patient patient.
Impostor.
Patient.
Oğlum nerede o? Ya ben niye? Of.
Niye basıyorsun ki?
E basmasam ne olacaktı?
Orada kalsın.
E gene yenilecekti. Çıkma ya, bir dakika dur.
Çıkmayacağız zaten. İzleyeceğiz.
Hadi bakalım, Allah ben merak ettim. Turuncu kim öldürecek ya? Turunculu.
Turunculuğa geçmek istiyorum.
Ben turunculuğu kovalıyorum şu an. Ha dur oğlum.
Bakalım gaz kimmiş?
Oğlum.
Abimmiş. Ne yapıyorsun abi? Seni <laughs> takip ediyor. <laughs> Abi de ben de oyun oynuyor herhalde ya. Hadi sen imposter takip et. Ben de şey.
Oğlum ben takılı kaldım burada ya. Oğlum siyah.
Aha buldum. Ben onu takip ediyorum. Şeydi kamerada.
E gri ışınlandı.
Kamerada.
Aha, nerede şimdi bu imposter?
Ha, kamerada dedim de şeyde şimdi. Benzin olan yer var ya. Doldurduğumuz.
Tamam.
Orada.
Şak diye öldür oğlum. Aha şimdi şey açacak vent. Ha geldiler.
Tamam kesin abi. Ya çıkarım, kesmezseniz çıkacağım artık, yeter.
Ay. Zaten bu son bir de adam öldürdüm bitiyor oyun. Birini asacaklar ya da skip geçecekler.
Kahverengi okay demiş ya. Okey demiş. Okey, let's go.
Hah be. Ya beni niye astınız ki o kadar kötü bir şekilde ya? Ne güzel oynuyoruz işte. Boşu boşuna astılar beni ya.
Vallahi. Arkadaşlar boşu boşuna astılar abi. Victory.
İyi para aldık yani.
Benim sayemde victory aldınız.
Sen söyledin.
Bir de abimin sayesinde.
Ya ben yazmasam kim bilecek? Ben rengimi değiştirmek istiyorum aga. Petrol rengi olan çıkmıyor ya.
Bana mavi gelmedi. Mavi gelmedi. Salmadı adam.
Ay be, turuncu alacaktım aga. Ya turuncuyu salın be.
Mavi salın be. Pembeyi de kapacaklar şimdi. Kırmızıyı kapmayın. Abi kırmızıyı mı kaptın?
Evet.
Sonunda.
Aha ben bir tane imposter olan seçtim. Buraya gidelim lan imposter.
Ha?
Buraya hangi renk? Bunu böylesine imposter çıkmıyor. Onları turuncuyu salsalar.
Vallahi ben karakterimden
Aa 5 kişi de başlayalım. I'm ready. Abi.
Ya başlayın artık. O bir kişi de gelmeyi versin. Bize hep 14 kişi başlıyorduk.
Hadi hadi 14. Bir tane 14 kişi olmamız gerekiyor. Ana ben
<laughs> Abi ya. Arkadaşlar şu an keyfimiz yerinde değil. Çok canım sıkılıyor. Videoya like atarsanız sevinirim ama. Kramer.
Raymond ya.
Bakayım. Imposter gelmiş. Çıldırıyorum. Abimden uzak durmak istiyorum.
Elektrik verdin mi şu an?
Ha?
Elektrik verdin mi? Ya asalım mı şunu? Hı, asalım mı şunu?
Asak. Seninkinden mi? Kimler katil söyle?
Pembeli, turunculu ben.
Pembeli. Hangi pembeli?
Sen onu asacaksın değil mi?
Hayır, kahverengili bastım.
Tamam bu renkte dururum.
Hangi pembe?
Ne bileyim ben ya.
<laughs> Ya ne bileyim diyor takım arkadaşlarım.
Direkt elektrik vermem lazım. Bir şey vereceğim direkt. Verdin mi şu an bir şey?
Ha?
Elektrik verdin mi?
Abi hangi pembeli?
Değişik pembe. Ama dur almaya çalışıyorum. Ay yanımda şu anda pembeli.
Ya ben sana söylüyordum ya. Yürü git.
Dur bir dakika. Sen hangi renktin?
Pembeli.
Sen hangi renktin?
Sarı.
Sarı, sarı.
Pembeli.
Evet.
Başka?
Pembeli bir de bir dakika rengine bakayım göreyim de.
Hangi pembeli anlayamadım ki. Aa, kılıma girmiş. Allah seni Abi kılıma girmiş.
Neredesin sen?
Sen misin? Allah seni.
Hayır.
Gel yürü git. Kılığıma girmişsin. Hangi renk? Kim gördü?
Bunu asmamız lazım. Beni as çek. Beni as çek beni. Benim o raportladı o. Tamam hiçbir şey yazmadılar.
Bir şey soracağım. Hangi pembeli ya?
Şey pembelisi dur. Normal pembe olan. Pembe hani gözlüğü mözlüğü var. Kafeterya şey var. İsminin orada. Öbürküsü de turunculu.
Turunculu ve şu pembeli.
Hayır.
Böyle şey var. Tamam. Turuncu ve normal pembeli. Tacı olan arkadaşlar. Aa, bu önümüzden gelin gibi olan. Kim kapattı onları? Bizi buraya kilitledi. Ve şu an pembeli var. Ben ne yapacağım?
Bence seç.
Allah. Ben benim görev yapmam lazım. Yürüyün gidin. Kahverengi beni koruyor. Benim başımı bekliyor. Sen mi kestin?
Ben de senin kılında. <laughs>
Sen miydin o?
Evet. <laughs> Ne onun için sordum işte hangisin diye.
Tamam. Verdim ben. Vereceğim kişiye verdim. Aa, sarı mı?
O değil ama pembeli, öbür pembeli.
Biliyorum, ben ona vermem zaten. O seni gördüğü için ben.
Beni görmedi mi?
Gördü dedin ya.
Şeyde gördü, kilin yanında.
Ya defol.
O niye hep mor şey? Bu renkler niye hep imposter oluyor?
Attı ya. Evet. Geri gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar böyle oyun yok ya. Imposterlar hep kazanıyor neredeyse. Bak abim imposter oldu kazandı. Ben imposter oldum kazandı.
Bir kez imposterlar kazanamadı.
Ya bak hayır, biz ikimiz impostor olunca kazandık. Sen bir kere oldun kazandın.
Kazandım.
Ben bir kere oldum kazandım. Adam oldu kazanamadı. Bizde öyle bir şans var. Impostor peynir kafalı. Yumurta koysana kafa.
Hayır ya, peynir var.
<laughs> Akşam abimi pişiriyoruz. Çok güzel, çok güzel. Oy. Yalnız bayağı bir kişi girdi. Çok güzel. Şu anda seni <laughs> geberteceğim abi, yeter. Yapma şunu ya. Bak kendine gelince arttırıyor. Evet. Başladık mı?
Bir dakika, bir dakika. Şuraya.
Of, ne zaman başladı?
Aha başlıyorum. Hadi bakalım, ver hadi imposter, ver imposter, ver imposter, ver imposter, ver imposter.
Verir, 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 verir. Bana ver bak. İkimize ver, tamam. Sadece bir kere.
Bir kere vermedim.
Kremet.
Bakın.
Ben de sana bakacağım.
Engineer.
Ben de doktorum.
Oha, çok yavaş koşuyor.
Abi ben doktorum.
Ben de engineer'ım.
Gel yanıma gel. Neredesin?
Şeydeyim. Admin.
Hangi renktin? Turuncu.
Kart geçim görevini yaptım.
Ben şu an şeydeyim.
Oğlum çok yavaş koşuyoruz ya.
Kameradayım.
Elektriğe gidiyorum.
Bakıyorum kim ölmüş. Kapalı yeşille gri ölmüş. Ve sarı katil.
Yemin et. Nerede öldü?
Emil.
Nerede öldü?
Kamerada öldüm.
Hı? Sen mi öldün?
Evet.
Adam beni imposter diyecek. Benden çıktım şey olarak.
Bu tur çabuk elendik. Imposter is imposter. <laughs> Emil is imposter. Aga ben de yazamıyorum bu. Ben ne yazacağım?
Engineer, imposter'ım, engineer, engineer. Engineer, vallahi engineer'ım. Yemin ediyorum engineer'ım. Kamerayı nereden bulduk ki?
Verin artık şu oylarınızı da.
Baba ben sarılıya direkt yapıştıracağım. 13.
Ya sarı Faction Ox kim?
İkinci adam da bu olabilir mi ya?
Bak şimdi.
Oğlum beni imposter sanıyorlar ya.
Ben bakayım mı kimin imposter olduğunu. Söylemeyeceğim abi. Zaten bu oyunun sırrı bu.
Tamam, ben de bütün ventleri gezerek bulurum imposterları.
Bundan sonra sen imposter çıkarsan bana söyleme, ben çıkarsam ben sana söylemeyeyim.
Tamam.
Oyunun sırrı bu zaten. Biz direkt söylüyoruz diyoruz. İstersen öldürmeyebilirsin. Öldürebilirsin yani, fark etmiyor. Evet.
Oğlum hadi ya.
Engineer diyor lan. Adam engineer'ım diyor ya. Yalan mı?
Oh.
Onca kişiden sadece Emily bir kişi mi öyle? O da abim mi? Şaka ya. Ya impostermış. Dur bir, dur bir, neredesin, neredesin, neredesin? Abi dur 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 dur. Heh, sana kanat yolladım. Ben kimin olduğunu göremiyorum bu arada.
Biliyorum zaten.
Neden ki?
O puts. O kim abi?
Output.
Abicim ben zaten Engineer'ım. Haberiniz olsun. Ben Engineer'ım gerçi. Ne oluyor? Orange. Dur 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 Engineer.
Ya bakıyorum output'ta o ne lan? Imposter engineer.
Aa, imposter kim? No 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 no. Hayır hayır. Vallahi hayır. Oğlum ben görev yapıyordum.
Abi ne dedim yazma ya. <laughs> Sen yazdıkça batıyorsun, yazdıkça.
Kendine mi diyor? Ben engineer'ım diyor. Sen bu engineer. Oğlum sen nasıl engineer'sın?
Morla gitti. Ben iki katilde anladım, buldum.
Ben verdim ona ya.
Biri sarı, biri mor. Haberin olsun. Buldum. Buldum aga.
Bana verecekler zaten.
Kendine ver bence. Zaten sana verecek.
Ne denedim yani şansım morluya verdim.
Demek yine ama sana verirler. Sen eğleneceksin yani.
Bilmiyorum ya.
Eğlenirsen çıkarız ya.
Abi. Kaç dakika
Evet. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Abim elediler. Emir'e şey atayım. Emir'le de kafrengeli attım.
Oğlum ne oluyor ya?
Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.